Merhaba arkadaşlar. Bugün İngiltere'den gelen şöyle bir modelimiz var. Bunu ne yapacağız? Hemen nasıl çizeceğimizi göstereceğim size. Aslında ne kadar karışık görünüyor ama ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz elbette. Sevgili arkadaşlar, Signet Ring Builder'ımız burada açık. Bir tane Ring Rail alıyorum. Ölçünün benim için şu anda hiçbir önemi yok. Tıkladım ve yerine yerleştirdim. Şimdi bakıyorum sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir tablası düz gelmiş, düz gelmiş ve üçgenle devam etmiş, düz gelmiş değil mi? Aslında zor görünüyor. Bakın işte Signet Builder'ı doğru kullanırsak ne kadar kolay olacak. En yakın modeline bakıyorum ben o çizgilerin, gördüğünüz üzere yok. Burada var. Sevgili arkadaşlar, bunu daha önce ben yapmıştım. O yüzden ben de kayıtlı. Siz de rengini değiştirmek istiyorsanız yapmış olduğunuz yeni kesitlere objenin üstüne gelin, sağ klik yapın. Buradan kendiniz bir renk atayabilirsiniz elbette. Pekala. Şimdi ben o şekle en yakın olarak buradaki elmas kesimi görüyorum ve ona tıklıyorum. Buraya gelmiş oldu. Yapmam gereken şey artık buradan Edit tuşuna tıklamak. Edit'e tıkladım ve benim pencerem açıldı. Şimdi ne yapmak lazım sevgili dostlar? Şöyle bir baktığımızda burası düz geliyor, burası da düz geliyor. Peki biz bunun kontrol noktalarını açarsak ve buradan da ben bunu tutup da şöyle tam buraya yerleştirirsem, buradaki ayarlamalarını da şu şekilde yaparsam, değil mi? Burayı da birazcık şöyle içeri çekersem, yaklaşık olarak ana hattı almış oluyor muyum? Şu çok aşağıya çektik, şöyle olsun. Şurasını aldık değil mi? Peki şimdi ESC komutuyla noktalarımı kapatıyorum ve single line curve'ümü alıyorum. 0 enter bir başlangıç noktası vererek both sides'a tıklıyorum. Karşıya da ne yapmış oldum? Boydan boya curve'ümü yerleştirmiş oldum. Şimdi trim komutunu kullanacağım. Sebebi ne? Şu parçayı silmek. Kesici aletimi seçtim. Sağ klik. Kesilecek parçayı seçtim. Sağ klik. Artık kesiciyle de benim bir işim yok. Ondan da kurtulabilirim. Şimdi kalan parçamı seçiyorum ve mirror ile karşıya kopyalayacağım. Çünkü ona bir bütün oluşturmak istiyorum. Shift'e basılı tutarak mouse'umu aşağıya çektim. Parçamı gördüm. Shift, Shift ve Join'e tıkladım. Kapalı bir curve oluşturdum. Bakın burada yazıyor, iki curve birleşti, kapalı bir curve oluştu diye. Evet. Eğer siz de isterseniz buradan yeni kesitinize bir isim verirsiniz ve Save Profile'e tıklarsınız. Ben de zaten benzeri olduğu için yapmayacağım bunu. Return Profile'e tıkladığımda buraya gelmiş oldu. Evet, şimdi perspektif görünümüne geçebiliriz. Sevgili arkadaşlar, yapmam gereken artık tek şey Start'a tıklamak. Gördünüz mü? Pekala, şimdi burada neler var? Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bunlarla elbette kendimiz oynayabiliriz. Kendi ayarlarımızı kendimiz yapabiliriz.
Şurayı ayarlayabiliriz. Şurayı birazcık şöyle çekebiliriz. Şunu şöyle genişletsek. Şunu birazcık yukarı alsak. Evet. Önemli değil çok aşağısı. Ondan zaten ne yapabiliriz? Yine keseriz. Değil mi arkadaşlar? Keser, yeni bir profil çıkartır. Birbirine düz bir şekilde bağlarız. Bizim için önemli olan neydi? Bizim için profilin bu kadar düzgün bir şekilde yerleşmiş olması. Bakıyoruz aşağı yukarı, değil mi? Bakın şuradaki kesitimiz var. Burada. Hemen burası. Burada. Yüzük kolumuz ve geri kalan parçalarımız da burada. Bence gayet güzel. Peki devam ediyorum hemen yapmaya. <coughs> Curve menüme geliyorum. İkinci satırda Duplicate Edge komutunu kullanarak tablamın üst tarafından bir curve oluşturuyorum. Bunlar şu anda ayrı ayrı. Seçili haldeyken ben onları artık birleştirmek istiyorum. Tıkladım. Hala seçili, bakın 5 curve birleşti diyor. Kapalı curve oluştu. İstediğim şey bu. Şimdi de ben bir offset kullanarak içeriye bunu kopyalamak istiyorum. Birinci satırda offset curve on surface komutumuz var. Tıkladım. Zaten curve'üm seçiliydi. Şimdi benden hangi yüzeyin üstünde offset yapacaksın diye soruyor. Geliyorum, yüzeyimi seçiyorum. Arkadaşlar dışarıya bakıyor oklar. Şimdi dışarıda bir yüzey olmadığı için bir sonuç alamayacağız bundan. Biz zaten dışarıya değil iç tarafı istiyoruz. O halde gelip komut panelinde flip'e tıklıyorum ve sağ klikliyorum. Görmüş olduğunuz üzere ben burada gayet güzel bir şekilde curve oluşturdum. Şimdi ben bu curve'ümü tutsam, seçili hale getirsem, daha sonra solid ve buradan da extrude desem, both sides'ım açık. Bakın both sides'ım açık. Solid yes olmalı. Ve gelsem şöyle şuradan göz kararı da olsa bir yerleştirme yapsam şu iç tarafını açmak için. Şurayı açmak için yapıyorum bunu arkadaşlar. Daha sonra difference komutuna gelip bakın şimdi yüzükten bu parçayı çıkartmak istiyorum. Yüzüğümü seçtim, sağ klik, parçayı çıkart diyorum, sağ klik. Bakın yuvamız açıldı mı? Ne kadar güzel açıldı değil mi? Peki şöyle yapsak şimdi. Aynı işlem için şöyle yapsak. Gelsem ben buraya curve menüsüne tıklasam. Extract isocurve sonra kullanacağım. Duplicate Edge komutunu kullanmak istiyorum yine. Bakın buradan çıkarttım, buradan çıkarttım, buradan çıkarttım. Buralara kadar gelmeyeceğim. Sağ klik dedim. <coughs> Şimdi de Extract is a curve komutumu kullanacağım ki şuradan da bir kesit atmak istiyorum. Extract is a curve. Tıkladım. Hangi yüzeyden çıkartacaksın diyor. Seçili hale getirdim. Şuradan layer'ımı değiştireyim ki görülsün. Şu kadar yeter mi bana mesela? Yeter. Buraya da tıkladım. Sağ klik. Burada da bizim curve'lerimiz vardı değil mi? Evet. Peki şurada da fazlalık curve'lerimiz var. Bunu bir şimdilik atayım başka bir layer'a. Gözümüzü almasın. Hatta şunları da seçili hale getireyim. Yine şurada bir tane, evet, o eski curve'ümüz kalmış. O yüzden şuraya bir tane daha curve çıkartacağım ben. Duplicate Edge komutunu kullandım. Buradan da çıkarttım. Peki. Şimdi geliyorum. Şu yüzümüzü farklı bir layer'a atalım. Gözünü kapatalım. Curve'lerimiz bizim karşımızda kalsın. Buradaki curve'ler benim için uygun fakat şu aşağıdakiler benim için fazla. O yüzden trim komutunu kullanıyorum. Curve'ümü seçiyorum. Sağ klik. Şu parçaları seçip atıyorum. Sağ klik. Geliyorum şimdi bunları da hepsini seçiyorum. Şöyle seçtim, seçtim. Ve bunları join komutuyla bir araya getiriyorum. Yüzümü artık açabilirim. Ve artık yine bakın istediğim gibi bir içeriye doğru bir offset yapma şansına sahip oldum. Offset Surface komutuna offset şuradaydı. Evet. Offset Curve komutuna tıklıyorum. Şurada bir fazla bir curve var. Onu bir sileyim. Daha önceden çıkarttık herhalde oradan. Evet. Burada evet. Şimdi curve'ümü seçiyorum. Curve'ümü seçtikten sonra Offset Curve komutuna tıklıyorum. Select Base Surface diyor. Bakın burada yapmış olduğumuz işlemin aynısı. Yüzeyimi seçiyorum. Bakın tekrardan dışarıya dönük bu. Ben dışarıya değil içeriği istiyorum bunu. Ne yapmam lazım? Flip'e tıklıyorum. Sağ klik. Gördünüz mü arkadaşlar? İstediğim yerden ne yapmış oldum? Curve'ü çıkarttım. Peki şimdi benim bu parçaya bir aynı şekilde bir ne yapmam lazım arkadaşlar? Bir yuva açmam lazım değil mi? Bakın burada kenarlarında ne var? Desenler var. Ne yapacaktık desenleri? Daha sonradan ZBrush'ın içerisine atıp orada yapacaktık bu desenleri. Peki offset mi yapacağız yine? Hayır, işte dikkat etmeniz gereken nokta burası sevgili dostlar. Burada offset çalışmayacaktır. Yani extrude daha doğrusu çalışmayacaktır. Deneyelim. Bakın extrude diyelim. Seçelim, sağ klik, görüyor musunuz? Direction diyelim. Direction belirlesek ne olacak? Bakın buradan tutalım. Şöyle bir versek. Bakalım. Hatta bunu birazcık da küçültelim.
Şöyle. Şöyle bir küçültelim. Bakın görüyor musunuz? Kapalı bir şey olmadı. Bir curve, yüzeyimiz olmadı. Neden? Çünkü bu sadece düz curve'lerde çalışır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu zaten eğimli. Curve'ümüz bizim eğimli. Şu yüzeyin üzerinden çıkarttık. Bu düz değil. O halde yapmamız gereken işleme geçelim hemen. Split komutunu kullanacağız. Split'e tıkladım. Hangi objeyi ayırmak istiyorsun diyor. Burayı diyorum. Seçtikten sonra Enter'a bas diyor. Enter'a basıyorum. Kesici objen hangisi diyor. İşte biraz önce yapmış olduğumuz kırmızı layer'ı almış olduğumuz curve'ümüzdür. Sağ klik. Evet bakın burada bir parça oluşturduk. Bir de üstelik içi de boşaldı. Bu da bizim istediğimiz bir şey değil. Peki ne yapacağız? Sevgili dostlar, buna bir kalınlık verdiğimizde işte difference komutunun nasıl çalıştığıyla alakalı çok önemli bir şey. Bunlar bakın ne oluyor? Size onu söyleyeyim. Bunların bu bir surface. Bakın burada seçili hale getirdim surface. Sevgili arkadaşlar, surface'in hiçbir kalınlığı yoktur gerçek hayatta. Üretilebilir bir şey değildir. Bu bizim programları kullanırken bize yardımcı olsun diye bir sanal bir görüntü veren bir araçtır. Pekala, Ctrl Z yaptım. O halde buna işte kalınlık vermek lazım. Ne diyorum her zaman? Programı anlamamız lazım. Peki. Surface'e geliyorum. Buradan Offset Surface'e tıkladım. Diyor ki bana hangi Surface'i ya da Polysurface'i offset yapacaksın? Burayı diyorum. Enter'a bas. Başka olsaydı onları da seçecektim ama başka yok şu anda. O halde Enter'a basıyorum. Bakın distance'imiz burada 0.8 mikron ve solid yes olmalı. Tabii ki siz bu kalınlığı modelinize göre vereceksiniz arkadaşlar. Eğer buralara mine de atacaksanız yani minimum 0.6 yapmanız lazım. Solid yes olmalı ve mutlaka ve mutlaka both sides'ınız iki yönlü olmalı. Yani yes olmalı. Bizde de yes. O halde sağ klik dedim. Bakın burada bir parça oluşturdum. Şimdi bunu seçtiğim zaman bakın bir polysurface oldu. Biraz önce neydi? Surface'ti. Polysurface nedir? Düzenlenebilir bir parçadır. Peki. Şimdi gelelim Solid menüsüne, parçadan parçaya çıkartabiliriz artık. Seçili hale getirdim. Difference komutumu, yüzümü seçtim. Yüzükten dedim sağ klik. Bu yeni yapmış olduğum parçayı çıkar dedim. Sağ klik. Gördünüz mü? Ne yapmış olduk? İşte şuradaki yüzüğün yerleştireceğimiz alanını gayet güzel gösterdik. Peki siz aynı işlemleri buralarda yapabilir misiniz? Elbette yapabilirsiniz. Şunu da size madem öyle göstereyim. O da kapatalım. Şurası mesela burada bozuk geldi. Peki her zaman böyle bozuk mu gelecek? Hayır. Peki gelirse sıkıntı olur mu? Asla olmaz. Layer'ını değiştirip bir gözünü kapatayım. Curve menüsüne geliyorum. Bakın nasıl düzelteceğiz.
Single line aldım. 0 enter dedim. Bakın şuradan kestim bunu. Bir çizgi attım. Seçili hale getirdim. Mirror diyorum. 0 enter diyorum. Shift'e basılı tuttum. Mouse'umu aşağıya çektim. Şuradaki bozuk parçayı çıkartmak istiyorum artık ben. O halde trim komutu. Kesici aletlerimi seçiyorum. Sağ klik. Kesilecek parçayı seçiyorum. Sağ klik. Gördünüz mü? Oradan kurtulduk. Şimdi bizim burada neyimiz var? Bakın görmüş olduğunuz üzere artık burası açık halde. Ne yapacağız o zaman? Gelip buradan Duplicate Border komutumuz var. Border'ımız, yüzüğümüzü seçiyoruz. Sağ klik. Bakın border'lara hemen yeni curve'lerimiz geldi. O halde Surface menüsünün birinci satırında bakın burada Profile Sweep var. Tıkladım. Görmüş olduğunuz üzere direkt seçili olduğu için curve'lerimiz zaten orada. Buraya yeni bir profil vermiş olduk. Değil mi? Şimdi komutumuzdan sol klik ile çıkıyorum. Join komutunu kullanacağım. Yüzüğümü seçtim ve parçamı da seçtim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere aslında zor görünen bir modeli şurada 15 dakika içerisinde yaptık. Tabii ki bunun ZBrush'lık bölümleri de var. Burada yapmış olduğum, videonun başında burada yapmış olduğum işlemleri de buralarda tekrarlarsanız zaten yine doğru sonucu alacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.